İçimde bir his var. Bu gece her şey bitecek. Mehmet'i oradan kurtaracağız. Attığımız ok yerini bulacak ama...
Aması ne Said'im?
Ne bileyim, içimde bir sıkıntı var işte. Sanki ben...
Çağırma aslanım şöyle şeyler. Başımıza iş çıkartma bizim.
Sait, Sait. Biz kimi ardımızda bıraktık da seni bırakalım aslanım? Bırakır mıyım ulan seni hiç?
Ya git. Bırakırsın sen. Senden yediğim sopayı babamdan yemedim ben. Kurtulduk der gidersin sen.
Tövbe estağfurullah.
Aslanlar bu gece anlayacaklar ki biz hiçbir vatan evladını ardımızda bırakmadık, bırakmayacağız. Mehmet bizi hatırlamayabilir. Ama yüreği bizdendir. Bizden olanı bizden almaya surların gücü yetmez. Biz bir milletin kaderini omuzlarımızda taşıyoruz. Aynı ülkenin yoldaşları, aynı rüyanın evlatlarıyız. Yemeği, aşı, suyu herkes paylaşır. Siz benimle bu uğurda şehadeti paylaşmaya var mısınız?
Varız kumandanım.
Varız kumandanım.
Varız kumandanım. Varız kumandanım.